Arkadaşlar günaydın. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür bugün Havin'im daha iyi. Erken uyandı. Bugün de yine tabii ki ya bulutlu ama öyle çok bir soğuk değil. Ee, artık montları vallahi kaldırdım. İptal ettim hepsini. Havin'e de böyle ince bir tane şey vardı mevsimlik. Onu giydirdim. Yani öyle soğuk bir hava yok ama ee, gel Havin. Gel. Ama işte geç. Yine de normaline göre biraz soğuk. Gel hadi geç. Hadi bakalım. <clears throat> Sonra görüşürüz değil mi abi?
Evet.
Söyle.
Görüşürüz.
<laughs> Sen bugün iyi misin?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. <laughs> Ay, buraya gelince gözüm gönlüm açılıyor ya. Her taraf yemyeşil. Hah, böyle her taraf yeşil, park.
Ee,
<laughs> Evet, iyi olduğuna artık eminim biraz. Arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim diyor. <laughs> Gerçekten sanki başka bir yere geliyorum. Çarşının içinden böyle yeşil bir sakin alana. Oh, arabaların gürültünün sessiz, sessizliği. Burası sessizlik.
sekiz.
Hadi sen git, sen, sen kenardan git, bir şey olmaz. Bak şu kenardan gidebiliriz, gel. Hadi bir, iki, üç yap. <laughs> Hadi gel. Hah, hadi şimdi sür. bir, iki, üç yap. Evet. Evet aşkım. Hah. Aferin. Burada olmuyor değil mi? Ha? Alayım mı? Hadi ver. Ha, burada olmuyor. Ver anne şunu da taksın. Hadi gel gidelim. Hı. Hadi çüs yap arkadaşlara.
Tschüss.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Allah'ım Allah'ım boyuna posuna kurban olurum ben senin. Ay ellerini de cebine koyuyormuş da. Oy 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 oy. Arkadaşlar size bir şey soracağım da. Geçenlerde bir adam bu otu topluyordu. Bu ısırgan otu mu? Galiba bu ısırgan otu. Yani herhalde ısırgan otu. Her tarafı dolu. Baksana. Hmm.
Bilen varsa yazarsa yorum kısmına sevinirim. Eğer ısırgan otuysa ben tam bilmiyorum. Vallahi ben de sökerim. Bunların bir böreği güzel olurdu eskide, ben hatırlıyorum. Ben Türkiye'deyken annem ekmek yapardı. Ekmeğin arkasında bu ısırgan otuyla, yani buysa eğer börek yapardı. Çok lezzetli olurlardı. Şey yapmışlar bir de her tarafı bu diyorlar, burayı bırakıyorlar bu şekil. Böyle bu şekil mesela böyle bırakmışlar. Orada da hep bu ot var işte. Şöyle. Ha, her tarafta var. Acaba ısırgan otu mu? Lütfen bilenler varsa yorum kısmına yazarsa sevinirim. Şöyle de tam çekeyim bakın. Bak böyle adam üstten üstten hep yaptı. Hani şöyle şu şekil, şu şekil hep böyle üstten yaptı. Tüm tamamen e, yani şey yapmadı. E, kökünden çıkarmadı. Sadece üstünden budar gibi söktü. Bilmiyorum. Hadi gel. Elimi sürmüyorum çünkü ısırgan otuysa valla kaşınır her yerimiz. Öyle. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bilen varsa. Hı hı. Deme bir uğradım. Şöyle sabunluklar gelmiş güzel. Cammış ama. Fıs fıs. Hı hı. Onlar da çok güzelmiş. beş euro ama. Hı. Hı. Böyle kırlentler. Şunlar da güzel. Hı hı. on dört euro. Hı hı. Hep bambular yine gelmiş. Ama ihtiyacımız yok. Hı hı. Hadi gel. Arabanı al gel. Hı hı. Yağlı kağıdımız bitmişti. Ondan alalım. Hı. Çocuklara paketlere. Dur hele. Bunlar nerede? Gel kenara gel. Kadın gelsin. Ben lütfen. Hmm, dur abi. Onlar nerede? Allah Allah. Hı. Hı. Bunlar çayınki. Ee, çocuklara sabah ekmek koyuyorum ya. O küçük küçük e, kağıt paketleri arıyorum. Bulamadım.
Anne.
Efendim. Hı, burada yok.
Anne gidelim.
Ama dur şunları bulayım da.
Otuz tane pelerin.
Hı, buldum. Aha bunlar var. Buldum. Ay canım üstüne indirmişler. Bunlar. Bunu da alalım. Bir de tel alacağız abi. Abi. Hmm. Bulaşık teli.
Ana
Hı, burada. Ben alayım bir tane de. Böyle. İki tane içinde. Tamam. Hı. Başka neydi ya Havin?
bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum. Lenorlar burada daha pahalı. Burada alınmaz gerçekten. iki yetmiş beş yani normalde de öyle ama hep indirimde olur ama demde hiç indiğini görmem. Havin gel kenara, bir tane şey geçecek adam. Şöyle. Şurada dur. Ya. Bitte. Tamam. Havin başka lazım bir şey yok galiba ya.
Anne.
Hı.
Sapı.
Anne biz onu ne yapacağız? No no.
Go.
Onları bırak gel. O bizim evde var. Ha sen şunu tut gel, o var. Hadi gel ben bir tane şey alayım. Ha tamam. Mutfak için.
Anne.
Dur güzel kokar. Bir tane alalım. Bekle. Hmm. Hı. Şunu alayım iki tane içinde. Tamam bekle. Flash. Bekle Havin. Bu neyliymiş? Hı, bu güllü, ben bundan alayım. Böyle. iki euro. bir seksen beş pardon. Havin gel.
Anne şu.
Tamam bekle vereceğim bekle. Gel şunları al, birini sen sür. Ve gel bunun birini sen sür. Dur anne sana su versin. Havin Hanım susadı. Bekle. Ver. Hı. Buyurun. Dökme hadi tut. Suyu yanında ama işte illa buraya geldiğinde bunu içmeli. Hı?
Hadi gidelim.
Evet.
Al şunu sür. Of Havin, Havin'le gelmek bir işkence. Yemin ederim ya.
Evet,
Ama gel bana yardım et. Sabah şimdi ya, o yüzden biraz sakin Allah'tan.
anne bekle.
Tamam gel hadi gel.
Ben şöyle bileyim.
Evet. Dedim bir keyif yapayım. Havin Hanım bırakırsa bir kahvemi içeyim. Vallahi kahvem de güzel görünüyor. Bir latte yaptım kendime. Hı. Şuraları bir silmem lazım. Ay vallahi ya. Üf, bakın arkadaşlar. Masayı falan sildim ama buraları daha silmedim. Çünkü hiçbir işe yaramıyor gerçekten. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Şu tozları görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yani şu çok kirli aşırı ya. Şöyle koltukta görünüyor zaten. Şöyle çizersek böyle. Gerçekten çok toz. Of. Öyle. Görünüyor değil mi? Heh. Aşırı toz. Yeri sildim. Vallahi masayı sildim, orayı silemedim. Çünkü dedim artık ya oraya da oturmuyoruz. Gerçekten dedim yani silsen de bir işe yaramıyor. Hemen geri oluyor. Çocuklara da dedim oturmayın, oturmasın diye. Şu çöpleri de buraya <laughs> indirdim ki oturmasınlar oralara. Vallahi bir işe yaramıyor. Temizliyorsun, bir işe yaramıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Şöyle bir karıştırayım da kahvemi. Ay, ay, günler öyle geçiyor. Türkiye günlerimiz yaklaşıyor. Heyecanla o günleri bekliyoruz. E, biz her sene yani bu son bir dört yıldır, dört yıl mı oldu, beş yıl mı? Biz hep Türkiye'ye hmm, arabayla gidiyoruz. <laughs> Arabayla gidiyoruz abine. Küsmüş. Ben o şey oturma dediğim için. Bana küsmüş, oraya gelmiş. Ay Havin burası tozlu ama o tozlu. Annem tozlu. Sen orada televizyonu izle, otur. Heyecanla bekliyoruz.
Sonunda ben de geldim içeri. İlla orada oturmak istedi. Vallahi dedim en iyisi ben de balkonda kalkayım. <coughs> İçeri geleyim ki orada dursun. <coughs> Öyle arkadaşlar, Türkiye'den bahsediyordum. Yani heyecanla Türkiye'yi bekliyoruz gerçekten. Ee, ne bileyim böyle yollar çekmeyi falan. İnşallah komşumla beraber gideriz. Yani onlarla geçen sene gitmiştik. Çok güzel, eğlenceli geçmişti. İnşallah bu sene de onlar, ne bileyim, daha onlar ki tam kesin değil. Onlar da gitmezse biz zaten gideceğiz. Yalnız kesinlikle bizimki araba, Allah nasip ederse. Araba orada çok lazım oluyor gerçekten. Yolda da daha keyifli oluyor. Önce ben stres oluyordum. Ben çocuklar şeyle yani durmazlar falan diye. Ben de bir yolculuğa dayanan biri değildim. Ama gitgide bilmiyorum alıştım mı yani zevk almaya başladım. Çünkü çocuklar da eğleniyor, mutlu, sorun çıkarmıyorlar. Bir de biz dura dura gidiyoruz yani dinlene dinlene. O yüzden şey olmuyor. Mesela piknik yapıyoruz, oturuyoruz bir yerlerde çay içiyoruz ya da yemek yiyoruz. Ne bileyim çocuklar oyun parkları gördük mü duruyor, oyunda oynuyorlar öyle. Yani aslında bir de kafa dengi bir aileyle de gidersen çok eğlenceli geçiyor. Dolmalar, kömbeler, poğaçalar falan yapıyorum. Öyle güzel güzel gidiyoruz eğlene eğlene. Ee, durup bir yerlerde de yatıyoruz yani dinleniyoruz. Öyle eğlenceli geçiyor bizim için, güzel.
Nereye gideceğiz?
Türkiye.
Burada. Anne burada.
Evet.
Anne nereye yapacağız?
Öyle kahvemi içeyim.
İki, üç, Bilal, Havi, abla.
Sizler de tabii ki benimle gideceksiniz bu sıla yolunu. Güzel olacak diye düşünüyorum.
Anne abla, abla da gidecek.
Hı? Evet, evet.
Bilal da gidecek.
Hı hı. Neyse.
Bilal baby, abla, anne, ben.
Ben kahvemi içeyim. Hı, sen.
Sen nasılsın?
Hı, sen konuş.
Sen nasılsın?
Ben anneyim, sen de kızımsın. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Arkadaşlar nasılsın? Yes.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Değil mi Havin? Aşkım. Ay, dur anne baksın. Dur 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 annelim. Hmm. Havin'in bugün biraz daha iyi değil mi annem? Biraz iyisin değil mi? Karnın artık ağrımıyor. Ve öksürük de fazla yok. Bugün daha iyiyiz. Ama Kindergarten'ı bu hafta tamamen kapalı. Yani yarın cuma, bugün perşembe. Bugün de gitmedi. Yarın da gitmeyecek. Pazartesi. Değil mi Havin?
Şimdi de geldik Hivda'yı okulda almaya ve Hivda'yı müzik dersine götürmem lazım.
Aa, çok güzel.
Oradan da bilmiyorum ne yaparım.
Aa, çok güzel.
Ya bir saat değmiyor eve gitmeye.
<laughs>
Çünkü eve gidip gelmem bir saat zaten. Geri dönmem lazım. Eve gidip arabadan çıkmadan geri dönmem lazım ki Hivda'yı alayım. O yüzden kendimi bir yerlerde oyalıyorum. Ya marketlere giriyorum.
Bu ne oluyor?
Annem ya da arabada çıkmıyorum. <laughs> Öyle bir yerlere park edip oturuyorum.
<laughs>
Ya da Serpil Can evdeyse onu uğruyorum. Çünkü onun evinin yanında. Oy oy ama yani öksürük biraz geçti çok şükür, bu az hali. Bir de şey abi abla bu gelmiyor mu? Hele bir bak. Bekliyoruz, daha gelmedi.
Bekle baksın.
Ee, haftaya salı da Bilal'ımın doğum günü. Arkadaşlarına şeylerini yazdım.
Abla!
Hmm, davetiyelerini birazlarını gönderdik dün.
Abla!
Verdik. Birazlarını bugün kendisiyle okula götürdük ki versin.
Anne abla geliyor.
Yani arkadaşlarla bir arada yapmak istiyor.
Anne abla geliyor.
Geliyor mu? Hani?
O da. O da da.
Hı, tamam. Gelsin. Öyle işte. Öyle kutlamak istiyor. Konsepti top bu arada. Toplu şeyler kendisine böyle yani göstermedim. Sadece kendine yani ısmarladım. Birkaç arkadaş gelecek. Hep de genel Alman. Türk yok benim bildiğim. Hep yazıyordu çünkü. Kendisine bıraktım tamamen çağıracağı çocukları. Hep genelde Türkleri çağırdı.
Yeterli so.
Hatta Hivda'nın sınıfında da bir tane oğlanla arkadaşmış. Onu da çağırdı. Ona da yazdı yani. Hivda onu verecek.
Otur otur otur.
Öyle. Artık büyüdüler. Kendileri nasıl istiyorsa öyle kutluyorlar arkadaşlar. Artık kendileri kendi istediği için sadece pizza istiyor. Çünkü gidiyor ya arkadaşlarına Almanlarda görüyor diyor. Onlar sadece pizza yapıyor diyor. Bir de pasta, bir de oyun oynuyorlar diyor. İstediğimiz gibi oyun oynayacağız. Tamam dedim. Kendince oyunlar hazırlıyorlar. İşte öyle. Ee, onu oynayacağız, bunu oynayacağız, bahçeye ineceğiz diyor. Ben diyorum tamam.
Parça.
Yani tek çocuklar gelecek, anneler değil. Öyle. Artık yani ben böyle kendim daha rahatım gerçekten.
Parça. Anne parça.
Yani gerçekten uğraşacak halim de yok.
Anne.
Omuzum çok ağrıyor.
Anne. Anne parça.
Efendim annem. Evet bahçe. Evet Hivdam geliyor. Hantal hantal geliyor. Gönlümün güzelliği çok yorgun ve durgun.
Çatamadım.
Benim aşk böceğim.
Çatamadım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Sen üstteki ceketini çıkarabilirsin, sıcak değil.
Çatamadım.
Bugün yağmurluğunu giydim. Bugün yağmur yağacaktı. Daha yağmadı ama her an yağabilir. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim. Bilal da sonra. Bilal bugün kendine eve, kendi eve gitmek istedi ama tabii ki ben ne yapacağım? Ben arkadan kendisini gözetleyeceğim. Hele düzgün eve gidiyor mu, bir yerlerde oyalanıyor mu? Ona bakacağım. İstiyorum kendi gitsin zaten. O yüzden izin verdim. Ama kendisini tabii ki gözetleyeceğim. Hoş geldin. Hadi sonra görüşürüz.
Arkadaşlar havayı size bir göstereyim dedim. Yine yağmur, yine kasvetli. Sevginin güncesi dediğin gibi yani tam depresyonluk bir hava gerçekten. Nemli, depresyonluk bir hava yani. Dün güzeldi, sıcaktı, yirmi dokuz derece otuz derece arası. Bugün de yine on iki on üç arası. Yani gerçekten tuhaf bir hava. Sıkıcı, itici, kasvetli ve de kötü. <laughs> Gerçekten ya. Vallahi. Böyle kendime bir bitki çayımı yapayım. İçeyim. İçeyim. Gerçekten. Çayımızı içelim, keyfimize bakalım, değil mi? Böyle limonlu bir çay içeceğim. Limonlu, naneli ama bir türlü açamadım. Buharlanmış galiba. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Hı? Nasıl bir şey olmuş, buharlanmış böyle gerçekten. Ha, bu arada da benim şeyde yirmi dördünde yani dördüncü ayın e, yirmi beşinde randevum varmış. Sakineciğim, özür dilerim, kafa kalmamış. İzlerse tabii ki. İzliyorsa vallahi aramam lazım. Bugün e, cüzdanımı karıştırırken bu kağıdı gördüm. Yani bir hafta önceymiş benim randevum. Yüz için lazere gidiyorum. Ee, bende hormon bozukluğu olduğu için yüzlerimde tüy çok oluyor arkadaşlar. O yüzden lazere gidiyorum. Ee, işte randevum geçen haftaymış. Unuttum yine. <clears throat> Arayıp özür dileyim. Tekrar bir randevu yapayım.
Öyle kasvetli kasvetli. Şöyle limonlu, naneli bir çayım yaptım. Bunu da içeyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Hüvda'yı müzik şulede getirdim. Ondan sonra ne yaptık ya bir şey. Ha, müzik şuleden sonra bir şeye de uğradım. Kısa bir Penny'e uğradım. Yine tost ekmeği falan aldım. Taze taze almak istiyorum ya. Mesela çok alabilirim bir seferde ama nasıl olsa e, Hüvda'yı her hafta müzik şuleye götürdüğüm için o tarafta yani her şekilde gittiğim için diyorum her hafta taze taze alayım. Alıp buzluğa koyabilirim yoksa ama haftada iki kere Penny'nin yanına gidiyorum. İki kere alıyorum. Bilal'ın futbolu da Penny'nin yanında. Hüvda'nın müzik şulesi de Penny'nin yanında. O yüzden direkt orada alıyorum vallahi. Taze taze. Ondan sonra peynir aldım. Ne aldım başka? Üzüm falan aldım. Patates düşmüştü. Üzüm, üzüm düşmüştü. Patlıcan düşmüştü. Bunları hep aldım. Başka da bir şey yoktu galiba ya. Buydu. Ha, bir de elma aldım. Aynen elma aldım. Sarımsağı unutmuşum yine. Vallahi artık işte.
Bugün de böyle yaptık arkadaşlar. Yufkamız, salçalı pilavımız. Böyle. Hadi bize afiyet olsun.